Keşke olsa.
Olur mu derken
Keşke olsa ama olmasın.
Olmaz.
iki bin yirmi üçte zaten belli. Hedefimiz de belli çok şükür.
Hedefiniz nedir?
Hedefim tabii ki Tayyip Erdoğan canım benim.
Erken seçim olmasını istemiyorum ben.
Neden?
He?
Neden?
Ortalığın durumu iyi.
Durum iyi diyorsunuz yani.
İyi.
Her şey zamanında gerek.
Bence olmaz ya. Çünkü e, çünkü daha olaylar çok karışık. Tayyip Erdoğan e, bizi gayet iyi yönettiğini düşünüyorum zaten. O yüzden erken seçimi iyi bulmuyorum yani. <laughs>
Erken seçim olur diye düşünüyorum ben.
Neden böyle düşünüyorsunuz peki?
Erken seçimi e, yani şu andaki ekonomik gidişat e, bunu gerektirdiğini düşünüyorum. E, tabii Cumhurbaşkanı'nın farklı açıklamaları var ama yani olacağını düşünüyorum ben işin açıkçası.
Yüzde yirmi beş olur onuncu aya doğru.
Olmaz.
Erken seçim olmaz. Çünkü e, muhalefette de güçlü liderler yok işin açıkçası. Onun için seçim olmaz.
Erken seçimi bu hükümet yaptırmaz.
Erken seçim olabilir.
Yani normalde anayasada Cumhurbaşkanı üçüncü kez seçilemiyor. Ki bence olmalı. Kendi görüşüm. Bence olur da.
Neden olmalı peki?
Ülkenin ekonomisi, e, Suriyeliler sorunu, gençlerin geleceğe umutsuz bakması vesaire vesaire.
Bence olur.
Neden olur?
Bilmiyorum, ortalık yani televizyonda söylenti var ya, onun için olabilir yani.
Peki seçim olursa kime oy verirsiniz?
Ben AK Parti'den başka yere vermem. Lambaya veririm ben her sene, yani öyle vereyim. elli yaşına geldim, elli bir, her yani vereyim her zaman için.
Yönetime. Bu yönetime.
AK Parti.
Yani AK Parti ha.
Refah. Refah Partisi.
Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'a verecek.
Ee, peki seçim olursa kime oy verirsiniz?
Ha, o konulara girmeyelim. Çünkü <laughs> memuriyetimiz var, olmaz.
Recep Tayyip Erdoğan. Kesinlikle ona vereceğim.
Peki seçim olsa kime oy verirsiniz?
AK Parti.
Vallahi piyasada verecek kişi bulamıyorum işin açıkçası. Yani aslında bir seçimsizliğe doğru gidiyoruz. Ee, kişiler beğenilmiyor, partiler beğenilmiyor. Daha çok şahıssal hale geldi yani.
Oy kullanmayı düşünmüyorum artık.
Ki onu ben kendim bilirim. Ben halk ozanıyım. Turizm Bakanlığı sanatçısıyım.
Hiçbirine.
Vallahi kararsızım. Yani hem alternatif yok Alternatif olursa ileride, yani seçim yaklaşınca alternatif olursa onu değerlendiririm.
Ya şimdi <laughs> ayıp olacak ama Tayyip'e, çünkü bu, bu zamana kadar bana o destek çıktı. Yani o yüzden Tayyip'e oy veririm, açık ve net söyleyeyim.
Parti olarak yok. Yani Türkiye'de şu anda yönetebilecek gibi bir parti yok. Yani hep- yok. Yani hepsi aynı şeyin laciverti diyebilirim. Yani hepsi kendi çıkarını düşünen, kendi cebini düşünen partiler. İsim olarak ise yani Mansur Yavaş olabilir. Yani başka da çok bir şey yok yani.
Şey, Padişah kazanır Recep Tayyip Erdoğan.
Erken seçim olur mu?
Olur. Erken seçim olur.
O- Neden olur?
Aç millet. Aç aç millet çıldırdı artık. Seçim olsun da artık vatandaş bir kendi derdine baksın, kendi önüne baksın. Yazık, vatandaşa yazık.
Seçim olur.
Ekmek de yiyemez olacak millet bu saatten sonra.
Seçim olursa kime oy verirsiniz peki?
Seçim olursa kime oy vereyim? Vallahi burada oy verecek kimse de göremiyorum yani ben. Bu şekil giderse kimseye oy vermem.